Ako T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bu paylaşım amacı, bağımsız Türk devletleri, azınlık olarak yaşayan Türk toplumları ve özerk olarak yaşayan Türk toplumlarında yaşayan Türklerin Türk dünyası ve Türk dünyası birliğine ilişkin algıları ortaya koyabilmektir. Türk milleti şüphesiz ki insanlık tarihine yön veren, insanlık tarihini etkileyen en eski ve en önemli milletlerden biridir. Türk kelimesi ilk defa Göktürkler zamanında kullanılmış olup, zamanla Türk soyuna mensup ve Türkçe konuşan bütün toplulukların genel adı olmuştur. Türk kelimesinin isim olarak türeyen, çoğalan, sıfat olarak güçlü, kuvvetli, olgun anlamına geldiği bilim adamları tarafından kabul edilmektedir. Dünyanın farklı yerlerinde büyük sıkıntılar içerisinde varlıklarını sürdüren Türkler birbirleriyle hiçbir zaman bağlarını koparmamışlardır. Bundan dolayı kültürel anlamdaki birliktelik bazı olumsuz durumlarla karşılaşılmasına rağmen doğal olarak devam etmiştir. Türk halklarının ruh birliği ve onun korunmasını tavsiye eden dersler yazılı ve sözlü eserlerinde, örf adetlerinde, sanat ve resimlerinde de görünmektedir. Bazı kaynaklara göre Türk adı sadece bir ulusun değil, siyasi bütünlüğü oluşturan soydaş halkların tamamının adıdır. Günümüz yetişkin bireylerinin kendi dedelerinin ve milletinin kültürel geleneklerinin mirasçısı olarak görmesi şarttır. Kati inancımıza göre Türk dünyası gençlerinin değerleri, kendi milletlerinin manevi değerleri ve genel Türk dünyasının değerleri ile harmanlanması şarttır.
İlkbaharda Kağan ve ülke ileri gelenlerinin de katılımıyla ata mağarasında yapılırdı. Bu mağara, Bozkurt, Ergenekon destanındaki Bozkurt'un son yaralı Türk'ü kaçırıp saklamış olduğu mağaradır. Bu mağara kesin olmayan tahminlere göre Turfan, Kaoçang dağlarının Altaylar'da kuzeyindedir. Burada ataların ruhuna kurbanlar kesilirdi.